Umuyorum ki çok bilgilendirici bir video olacak. Uzun zamandır istenilen bir şeydi. Bir iki kişi daha var aklımda. Ama öncelikle Berfin bunu kabul etti. Berfin'e çok teşekkür ediyorum. Türkiye'de tıp okumuş, sonra buradaki denklik sınavlarını geçmiş ve şimdi de Avustralya Melbourne'da bir hastanede çalışmaya başlamış bir Türk'ten bahsediyorum. Sevgili Berfin. Berfin sizden gelen soruları elinden geldiğince yanıtlamaya çalıştı. Biliyorum tıp alanında farklı farklı dallar var. Herkes aynı değil. Aile hekimi bulabilirsem Türkiye'de okumuş, buraya gelmiş ve o şekilde denkliğini almış kişiler mutlaka bir şekilde röportaj yapacağım. Söz veriyorum ama onlar da röportajı kabul etmeli. Şimdi Berfin'in sorularınıza verdiği cevapları dinleyelim. Merhaba, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Berfin'cim bize biraz kendini anlatabilir misin?
Şimdi ben Avustralya'da doktor olarak çalışıyorum. <laughs> Belki biraz bu konuda bilgi veririm size bugün. Birazcık özet geçmek gerekirse Türkiye'de ben 2016 yılında tıp fakültesinden mezun oldum. 1,5 sene kadar Türk Toplum Sağlığı Merkezi'nde çalıştım. Ondan sonra da işimi bırakıp buraya geldim. Gelmeden önce orada bir tane denklik sınavını geçmiştim. Buraya geldikten sonra da İngilizce sınavını ve ikinci sınavı geçtim ve doktor olarak 2 sene önce kadar çalışmaya başladım. Şimdi de burada Melbourne'de bir tane hastanede doktor olarak çalışıyorum. Psikiyatri bölümünde ama daha asistanlığa başvurmadım. Önümüzdeki yıl için başvuracağım inşallah.
Çok güzel. Nereden mezun olduğunu söylemiş miydim bu arada?
Hayır, İstanbul Tıp Fakültesi, Çapa diye de biliniyor. Oradan mezun oldum.
Evet, Çapa Üniversite. Peki kaç yılında mezun oldun?
2016.
Mezun olduktan kaç yıl sonra Avustralya'ya geldin?
1,5 sene sonra kadar.
Peki Avustralya'ya gelmeden önceki İngilizce seviyen neydi?
IELTS 7'yi biraz zorluyordum ama geçememiştim. <laughs> Öyle söyleyeyim.
Totalde mi? Yani overall'da mı geçememiştin 7'yi yoksa hani each band olarak?
Writing'de 6,5'ta kalıyordum. Overall'um 7-7,5 oluyordu bazen.
Allah aşkına kaldığında 6'ymış yani.
<laughs>
Hiç önemli değil. Gayet güzel. Gayet güzel geçmişsin. Hemen en çok merak edilen kısma geçmek istiyorum ben. Mezun oldun. Buraya geldin. Denklik alma sürecini Allah aşkına bir anlatır mısın?
Biraz karmaşık bir süreç. Ben hala böyle yeni keşfettiğim şeyler var. O yüzden kafanız karışıyorsa normal. Şimdi ben denklik sürecinde iki önemli aşama var. Bir İngilizce sınavı, bir de buranın tıbbi sınavları. Türkiye'de o tıbbi sınavların ilkini geçtim ben. İki tane yapılıyor. Bir tanesi teorik, böyle 150 soru kadar böyle test sınavı internetten yapılıyor. Böyle belli merkezleri var. Orada onu geçtim. Buraya gelip ikinci sınavına hazırlanmaya başladım. Türkiye'de hazırlanmak biraz zor olur diye düşünmüştüm. O pratik sınavına burada hazırlandım. İki defa kaldım ondan. Üçüncü de geçtim.
<laughs> Biraz zaman aldı. Biraz zor oldu ama oldu. PTE'ye girdim. IELTS yerine PTE'ye girdim. Onu çok tavsiye ederim. Çok daha kolaydı. Ondan bayağı 8 falan aldım. Bütün bu sınavları hallettikten sonra da iş başvurularına başladım. Böyle yaklaşık buraya geldikten sonra 2 senemi falan aldı doktor olarak çalışmaya başlamak.
Şu sınav kısmını bizim için biraz daha açabilir misin? Yani sınavlar kaç saat sürdü, giriş ücreti ne kadardı gibi?
İlk sınav 3-4 saat kadardı galiba. Tam emin değilim ama Türkiye'de de giriliyor, dünyanın her yerinde giriliyor. Pearson Sınav Merkezi gibi bir yer vardı Beşiktaş'ta, İstanbul'da. Türkiye'de öyle bir iki tane merkez vardı galiba. Kaydımı yaptım. O sınava girdim. 2000 dolar kadardı o zaman ama şimdi ücreti değişmiş olabilir. Ve o sınava en önce girmek bence çok mantıklı. Çünkü onun geçerliliği 5 yıl, 10 yıl olabilir ya da hiç hani geçersiz olmuyor olabilir. Ama İngilizce sınavına girerseniz o İngilizce sınavı 2 senede geçersiz oluyor, 2 sene sonrasında. O yüzden önce ilk sınava girip sonra ikinci sınava girmek daha mantıklı. Ondan sonra buraya geldim. O denklik sınavının ikinci ayağı sözlü sınav. O sınav şöyle oluyor. Böyle bir tane koridor var. Solda 8 tane oda, sağda 8 tane oda. <laughs> Hiç hatırlamak istemiyorum onu ama. Her birinde bir tane böyle hasta var. Birine ya muayene yapmak lazım ya hikayesini almak lazım. Bir tane de gözlemci köşede oturup sana puan veriyor. Onların 16 tanesinden 12'sini galiba geçmek lazımdı. O da yine uzun sürüyor. O da bence bir 4 saat falan sürmüş olabilir. Her bir istasyon deniliyor her bir odaya. 10 dakika sürüyor. 4 tanesi mola. Kaç oluyor? Matematiğimi biraz zorlamam lazım. <laughs> Belki sonradan ekleriz bunu.
<laughs> Ben yokum zaten şu anda. Şimdi bu sınavı geçtikten sonra bu sınav seni GP mi yapıyor yoksa bu sınav seni psikiyatrist ya da herhangi bir şey mi yapıyor? Şöyle demek istiyorum sanırım. Sorum aslında şu. Tıptan mezun olduktan sonra herkes bu sınava giriyor. Bu sınavı geçen de kendi alanında hizmete mi başlıyor?
Şimdi bu sınavı geçtikten sonra Avustralya'da tıp fakültesini bitirmiş, internlüğünü bitirmiş birine denk oluyorsun. Herhangi bir bölüme uzmanlaşmış olmuyorsun ama mesela GP yolunu seçebilirsin, psikiyatri seçebilirsin, cerrahi seçebilirsin. Ama tavsiyem en mantıklı olan en başta böyle bir genel rotasyonu olan bir iş bulmak ya da böyle aile hekimi, o GP gibi bir iş bulmak. Çünkü ondan sonra lisansını kısıtsız alıyorsun. O sana işte oturuma başvurma yolu açıyor, asistanlıklara başvurma yolu açıyor. Ama Türkiye'de eğer uzman olarak geliyorsan ya da belli bir diyelim psikiyatri yaptın 3 yıl 5 yıl, artık hani diğer bölümleri yapmak istemiyorsun. Burada psikiyatri bölümüne başlayıp sadece orada da çalışabilirsin ama oturumunu falan belki biraz daha geç alırsın hani eğer oturumun yoksa.
Benim diğer bir sorum şu. Bu denklik sınavının sana getirdiği, yani bu geçtiğin sınavın en büyük avantajı neydi?
Doktor olarak lisansımı alabildim. Oturumuma başvurabildim. Çünkü bir meslek listesi var. O listeye oturum veriyorlar. Öyle mesleğimi tanıdıktan sonra ona başvurabildim.
Uzman olarak mı gidilsin yoksa pratisyen olarak mı?
Biraz kişisel tercih bence bu. Kendim için ben asistanlık yoluna hiç girmeden gelmek istedim. Çünkü ne yapmak istediğimi biliyordum.
Bir an önce yola koyulup bir an önce Avustralya'daki hayatıma da alışmak istedim. O yüzden ben öyle bir uzmanlık yoluna girmeden gelmeye karar verdim. Belki uzmanlığını yapsan orada PR'ı almak için birazcık daha avantajlı olabilir bu. Çünkü Türkiye'deki tecrübe yıl sayın artıyor. Yurt dışında 3 ya da 5 yıl çalışmışsan sana oturum almak için bu ekstra 5 puan olarak geliyor. Ben onu alamadım ama bir yandan da gerek de kalmadı.
Bir tane çok güzel bir soru vardı. Biliyorum kişisel bir soru.
Hı hı.
Bunu zaten seninle konuşmuştuk çok kişisel olduğu için. Türkiye'de doktorluk mu yoksa Avustralya'da doktorluk mu? Yani bu kadar paraya, zamana, eziyete burada denkliğini alıp uzmanlığını almak değer mi? Yoksa Türkiye'de kalıp Türkiye'de devam etmek mi?
Dediğim gibi kişisel bir karar. Kendi adıma konuşmam gerekirse ben çok zor buldum bütün süreci. Bir 4-5 yılımı aldı en az. Ama bence değer. Ben memnunum o zorluklardan geçtiğime. Hangi ülkede doktor olmak iyi derseniz bence Avustralya'da olmak kesinlikle daha iyi. Çünkü Türkiye'de acilde çalıştığım zamanları falan hatırlıyorum. Günde böyle 1000 tane hasta geliyordu. İnternlüğümü yeni bitirmişim falan. Hem çok gergindim. Etrafımda çok kimse yoktu böyle soru soracak falan. Var tabii ama biraz daha böyle kısıtlıydı. Hastalar biraz daha kendimi çok güvende hissetmiyordum bazen. Bir de ödemesi, yani maaşım iyiydi ama burada daha iyi ve burada biraz daha yaptığım işten biraz daha tatmin olabiliyorum.
Bu soru böyle seni aile hekimi sanan kişiler tarafından gelmişti. Türk komünitesine sanırım Türk doktor çok <laughs> arandığı için hangi hastanede çalıştığın söyleniyordu ama tabii ki bu sana kalmış.
<laughs>
Belki biraz şu anda çalıştığın hastaneden yaptığın işten ufak bir bahsedebilirsin istersen.
Hı hı. Şimdi ben Melbourne'de bir tane büyük bir hastanede çalışıyorum. Daha öncesinde küçük bir kasabada ilk işimi bulmuştum. Oradaki küçük bir hastanede çalışıyordum. Böyle hayalim ya da kafamda olan şey Türkiye'den gelmeden önce burada böyle o Melbourne'deki büyük hastanelerden birinde çalışmaktı. Ama o ilk çalıştığım küçük hastanede çok çok güzeldi. Kasaba insanları güzeldi. Hastane, hepimiz birbirimizi biliyorduk. Başhekim çok hoş bir insandı. Şimdiki hastanem fena değil. Artıları var, eksileri var. Daha çok fırsat oluyor. Asistanlığa başvurmak istiyorum. Ben psikiyatri uzmanı olmak istiyorum. O açıdan şu an bulunduğum hastane çok daha iyi. Öyle. Yani fena değil.
Bu soru mezun olmak üzere olan bir arkadaştan gelmiş. Özellikle sana sormak istedim. Kendisi son sınıf öğrencisiymiş. Senin mezun olduğun okulun artısı veya eksisi var mıydı?
Bence hiç fark etmedi.
<laughs> Direkt soru hiç fark etmedi.
<laughs> Notlarım fark et. Öğrenciyken diyordum ay çok yüksek notlarım olsun şöyle böyle. Hani okulun adını zaten bilmiyorlar. Türkiye haritada zor seçiyor adam. <laughs> Eğer diploman tanınıyorsa önemli olan bu.
Sanırım en önemli sorulardan biri de denklik sürecini almaya çalışırken Avustralya'da çalıştın mı? Çalıştıysan ne gibi işler yaptın?
Çalıştım böyle biraz Kebapçı işleri filan. Melbourne'e çok kebap yaptım. <laughs> Kendim de çok kebap yedim. <laughs> Başka işler de yapabilirsiniz. Hani doktor olarak çalışamıyorsun o denkliğini tamamen alana kadar. Ama belki hasta bakıcı olarak çalışabilirsiniz. Kebapçıda, kafede. Birçok iş var. Resepsiyonda hani ne olursa aklınıza ne geliyorsa çalışabilirsiniz. Bence çok da güzel bir tecrübe oldu aslında. Tıptan bir süre böyle bir mola. Ondan sonra hayatın başka bir yönlerini keşfetme. Bence çok güzel oldu. Tavsiye ederim.
Bu soruyu bilmiyor olman çok normal. Eğer bilmiyorsan hiçbir sorun yok. Sanırım insanlar çok az bilgi bulabildiği için bunu soruyorlar. En popüler olan branşları soruyorlar. Eğer kulağına geldiyse kalıcı oturum almak için en kolay olan branşlar. Çünkü anladığım kadarıyla hangi branş olursa olsun hepiniz bu sınava girmek zorundasınız. Bu fix bir sınav.
Evet.
Bu sınavı geçtiler diyelim. Onlara tavsiye edebileceğim branşlar ya da şu ana kadar gördüğün en popüler olan, hastanelerde en çok aranılan var mı?
Aile hekimi çok aranan bir şey ve güzel güzel bir hayat kaliten olabilir böyle aile hekimi olarak. İyi bir iş bence. Cerrahi çok popüler. Yani cerrah olmak istiyorsan uzun yıllar asistanlık öncesi pozisyonlarda çalışıp işte şu işi yapıp bu işi yapıp böyle onları etkilemen lazım. O yüzden biraz yarışmacı. Psikiyatri görece daha kolay girmesi ama o da biraz daha artık popüler olmaya başladı. Ama oturum almak açısından fark etmiyor hangi doktor olursan diye düşünüyorum.
Doktora açız ya. O öyle bir şey yani.
<laughs> Öyle.
Overqualification diye bir şey var burada biliyorsun. Hiç böyle overqualified olmuş birisini duyup da red aldıkları oldu mu? Yani sen çok iyisin ya, senin kalitene biz yetişemiyoruz, defol git dedikleri oldu mu?
Hastanede doktor olarak işe başvurdukları zaman mı?
Galiba.
Zannetmiyorum. Yani bence bir etkisi olacaksa avantaj olur diye düşünüyorum. Yani eğer sizin hoşunuza gidecek bir pozisyonsa sizi geri döndüreceklerini zannetmiyorum. Sadece o overqualification belki şey için sorun olabilir. Doktor olarak gidiyorsun, diyorsun ki işte hani özgeçmişinde yazıyorsun ama hasta bakıcı işine başvuruyorsun. Onda diyebilirler ki sana ona göre hani para ödeyemeyiz ya da uygun olmayabilir. Belki öyle bir şey. Hani aklıma o geldi bir tek.
Biliyorum çok hızlı bir video oldu. Sana çok teşekkür ederim. Çünkü bayağı anladığım kadarıyla böyle tak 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 söyledin.
Neden?
<laughs> Karışık bir şey değil. Para, zaman ve sabır gerektiren bir olay. Bunu anladım. Videoyu bitirmeden önce ufak bir toparlamak gerekirse ben şu hataları yaptım ama keşke daha önce bilseydim, bunları yapmasaydım dediğin şeyler var mı? Yani çünkü mezun olmak üzere olan ya da mezun olmuş genç arkadaşlar var. Onlar da tıp alanındalar ve belki Avustralya'yı düşünüyorlar, belki başka bir ülkeyi düşünüyorlar. Kendi tecrübenden Avustralya için onlara ben bunu yaptım ama siz bunu yapmayın diyebileceğiniz şeyler var mı?
Çok var. Bir sürü hata yaptım.
Başla.
<laughs> Hangi birini anlatacağımı bilmiyorum ama bir düşüneyim.
<laughs>
Şimdi vize olayı çok zorlayan bir nokta oldu beni. Hani mesleki denkliğini almak, iş bulmak ayrı bir şey. Sponsor bulmak ayrı bir şey. Onu göz önünde bulundurmak lazım. Belki Bu hazırlıklara hani karar verdikten sonra belki erkenden başlamak. Orada o denklik sınavının ilkini geçmek, ondan sonra Türkiye'de İngilizceyi geçmek çok daha iyi olur. Ondan sonra iş başvurularına başlamak. Çünkü ikinci sınava gerek yok iş başvurularına yapmak için. İşe burada da başlayabilirsiniz ikinci sınavdan önce. Ama vizen de yoksa, ikinci sınavın da yoksa iş bulma ihtimalin düşük. Avustralya'da bir sürü hastane var. Ücra yere gitmek isterseniz sponsor olmayı kabul edecek hastaneler bulunur belki. Tavsiyem o iki sınavı geçip burada iş başvurularına başlamak ve hastaneden sponsorlu olarak buraya gelmek en güzeli olur. Çünkü ben buraya biraz acelem vardı. <laughs> Aman dedim bir an önce Avustralya'ya gideyim.
Neden?
Buraya gelmeye karar verdikten sonra orada bulunduğum her gün artık böyle çok can sıkıcı geliyordu. Hani ufak şeyleri bile problem etmeye başlamıştım. Tavsiyem biraz daha sabırlı olun. O iki sınavınızı halledin. İşinizi bulmaya çalışıp öyle gelin. Daha iyi olur. Çok öyle sabırsız olmaya gerek yok. Biraz daha böyle bir hazırlıklı gelin.
Şey sorusunu sormayı unuttum ben sana. Maaşlar. Vallahi herkes çok soruyor bunu.
<laughs>
Yani Türkiye'yi kıyasla para söyle Allah aşkına, klik bir şey olsun istiyorum. İzlensin istiyorum. <laughs> Paraya bu.
Uzman olarak maaşlar çok daha iyi. Çalışma durumun çok daha iyi. Ama en başlangıç seviyesinde falan saatlik böyle 40 dolar gibi bir şey. Zamanla her yıl yükseliyor.
Böyle deyip kurtulamazsın tabii ki. Saatlik 40 dolar kazanıyorum deyip kurtulamazsın.
Değil mi?
Bunu yıllık olarak mesela genel kazançlar nedir?
Belki 70-80 bin dolar falan başlangıç. Evet.
Belki.
Oradan işte her yıl ufak ufak artışlar oluyor. Uzman olduğunda daha büyük bir artış oluyor.
Ne kadar büyük?
Hangi uzman olduğuna bağlı, ne kadar hasta gördüğüne bağlı.
Mesela en çok hasta gören branş?
Ya mesela aile hekimi olarak da çok hasta görebilirsin. 5-10 dakikada bir hasta görüp 300-400 bin belki alabilirsin. Ama yalan söylüyor olabilirim şu anda. <laughs> Tahminim ve duyduklarım ben de tam bilmiyorum. Ama cerrah olursan ya da ne bileyim yine bir sürü ameliyat yapıyorsun, hasta görüyorsun. Belki 500-600 bin dolar olabilir. Ama dediğim gibi bana güvenmeyin. <laughs> Bunlar benim de öyle duyduklarım sağdan soldan.
Peki nereden bakabilirler maaş ortalamalarına? Hangi web sitesi?
EBA Agreement diye bir şey var. Victoria'nın hastanelerin böyle yasal olarak uymak zorunda olduğu. Birinci yıl doktoruysan diyor ki sana saatlik şu kadar para. İkinci yıl doktoruysan bu kadar para. Ve doktor olarak haklarını falan özetledikleri bir tane böyle doküman var. Ona bakabilirler.
Şey demiştik yani Türkiye'de doktor olmak mı, Avustralya'da doktor olmak demiştik ya. Türkiye sağlık sistemi ile Avustralya sağlık sistemi mesela. Onda bir de karşılaştırma yapar mısın doktor olarak?
Hı.
Buraya gelen herkes çok şey yapıyordu böyle, Allah belasını versin bu sistemin diyordu o yüzden.
Yani bence aslında Avustralya'nın sistemi çok kötü değil. Türkiye'nin de çok kötü değil. İyi işlese fena bir sistem değil. Çünkü mesela Amerika'nınki biraz daha bana böyle acımasız geliyor. Çünkü herkese sağlık sistemi hizmeti sunulmuyor öyle. Ama Avustralya'da devletten bu hizmeti bir şekilde alabiliyorsun. Evet, çok sıra bekliyorsun bazen. Bazen işte en üstün hizmet olmuyor. Ama yine de devletin hani ne bileyim uzman giderlerini bir miktar karşılıyor. İşte engelliysen sana bir sürü hizmet sunuyor. Bence onlar çok önemli. Türkiye'de biraz daha kısıtlı. Çünkü Türkiye'de biraz daha popülasyon da fazla, biraz daha bütüncül yaklaşım o kadar yok. Burada mesela bir hastanın gidecek yeri yoksa sırf böyle hani tıbbi olarak, böyle fiziksel olarak iyileşti diye göndermiyoruz. Türkiye'de hatırlıyorum acilde öyle hadi işte nefes darlığını iyileşti hadi bakalım. Burada böyle bakım yeri arıyorsun, gidecek güvenli bir yerleri varsa öyle gönderiyorsun eve. Hani bu aslında bana kendimi çok daha iyi hissettiriyor. Çünkü o bütüncül yaklaşım lazım. Sadece nefes darlığı yok diye hasta bir anda mükemmel bir hayata gitmiyor.
Ya burada hastane sonrasına da bakıyorsunuz.
Evet.
Peki böyle Avustralya sisteminde değiştirebileceğin bir şey olsa ne değiştirirdin?
Güzel soru. Düşünmem lazım.
Sağlık sistemi. <laughs>
Biraz daha böyle bir standart getirmeye çalışırdım buraya da. Avustralya'da genelde çalıştığım yerlerden memnun kaldım ama bazı bölümlerde o doktorlarına daha iyi koşullar sunabilirler gibime geliyor. Belki bunu değiştirirdim.
Hiçbir yer zaten %100 mükemmel değil. Yani o çok ütopik bir şey bence.
Evet.
Ben hasta olsaydım herhalde Avustralya'da <laughs> bazı şeylerde hasta olmayı tercih ederdim. Çünkü param yok diye ölmeyeceğimi bilirim yani o yüzden.
Evet.
Çok teşekkür ederiz Berfin'ciğim. Bize katıldığın için.
Rica ederim. İnşallah yardımcı olur. <laughs>
Bence olur. Peki arkadaşların soruları olursa yorum kutusunda bırakırlarsa bir yardım etme şansın
Yardımcı olmaya çalışırım.
elimden geldiğince yorumlara cevap verir miyim dersin?
Elimden geldiğince evet.
<laughs> Utanıyor, kıyamam.
<laughs>
Aşağıya lütfen sorularınızı, görüşlerinizi yazın. O da elinden geldiğince cevap verecek. Olmadı ben ona soracağım, ben cevap vereceğim. Biliyorum şu anda Avustralya tam bir kapalı kutu. Neden bilmiyorum ama pek fazla bilgi yok bu konuda. Yani nasıl doktor olunur, nasıl hemşire olunur, nasıl ebe olunur ben de bilmiyorum. Yabancı olduğum konular. Ama Türkiye'de bir şekilde bunları okumuş, buraya gelmiş, denklik almış, bu meslekleri yapmaya başlayan insanları buldukça peşlerini bırakmayacağım. Size söz veriyorum. Umarım işinize yarayan bir video olmuştur. Bazı soruların cevapları var, bazı soruların cevapları yok, farkındayım. Tekrar Berfin'e teşekkür ediyoruz. Sorularınızı, yorumlarınızı aşağıya yazıyorsunuz. Berfin'le ben elimizden geldiğince cevaplıyoruz. Yeni yeni videolardan haberdar olmak için de lütfen kanaldan çıkmadan önce kanala abone olun. Yanındaki bildirimleri de açın. Böylece yeni videolardan ilk siz haberdar olursunuz. Bir de beni Instagram'dan takip edin. Röportaj yapmadan önce Instagram'da ben soruyorum. Şu meslekten birisiyle röportaj yapacağım. Sorularınız nedir diye. O yüzden beni de lütfen Instagram'dan takip edin. Tekrar çok teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere.